Dört duvar arası, ömrümün yarısı, silerim değişirim alnımın yazısı, silerim değişirim alnımın yazısı.
Yıllardır hep otuz üç adımla dolaştım. Ama artık i, iPod yok. Ve bozuk paralarım.
Bahtımın karası, dostumun acısı, sarılırım iyileşir.
Bunlar beni kesmedi. Gidip de birini soyacağım. Bunu yaparken hiç utanmayacağım. Abi.
Ne var lan?
Marlboro versene.
Ne Marlboro'su oğlum, manyak mısın ya?
Bu ne lan?
Ver lan onu.
Abi.
Ne var oğlum ya, çık başımdan ya.
Tiner parası abi.
Ya bırak lan.
Abi Allah belanı versin.
Lan bırak. Ya, ya nerede benim korumalar ya? Nerede bodyguard nerede?
Abi. Abi. Abi.
Bodyguard nerede ya?
Abi bir dinle abi. Abi.
Ya lan bırak.
Abi. Tamam dur. Tamam. Abi.
Ne var lan?
Allah belanı versin. Ha pardon, dua edecektim. Allah ne muradın varsa versin.
Lan kaybol git. Balici misin, psikopat mısın?
Abi.
Ya git oğlum.
Bir.
Ya git caminin önüne mendil aç lan.
Abi yüz bin lira ya.
Ya yok param yok yok.
Lan bu Marlboro ne? Hayvan herif.
Lan o Marlboro hediye bu. Haçtan geldi.
Bak beni zorlama.
Bak kaybol.
Bıçak alırım.
Kaybol.
Yıllardır otuz üç onla dolaştım lan.
Çıkın lan. Çık.
Abi ne olur ya. Lütfen.
Lan bırak dedim bak.
Hayır. Ver lan paraları.
Lan, lan, lan. Canımı al, paramı alma. Canımı al, paramı alma. Canımı al, Allah'ını seveyim. Canım, canımı al. Lütfen canımı al. Canımı al. Paramı alma ama. Tamam mı? Paramı almayacaksın, canımı alacaksın.
Canını alayım, paranı da alacağım.
Hayır. Aa!
Durdurayım.